Köydeki Gölge. Köy dağların arasında kaybolmuş bir yerdi. Adı bile unutulmuştu zamanla. Haritalarda yer almaz, yol tabelalarında yazmazdı. Çam ağaçlarının gölgeleri dar patikaları örter, güneş ışığını bile kıskançlıkla saklardı. Elektrik buraya ulaşmamıştı. Gaz lambaları ve odun sobası hala hayatın merkeziydi. İnsanlar burada sessiz yaşar, geleneklerine sıkı sıkıya bağlı kalırdı. Kimse gereksiz yere konuşmaz, hele gece vakti dışarı çıkmayı aklından bile geçirmezdi. Çünkü köyün bir sırrı vardı. Anlatılmaz, yazılmaz, sadece bilinirdi. Karanlıkta bir şey vardı. Fatma Nine köyün en yaşlısıydı. Yüzü yılların ve acının derin çizgileriyle doluydu. Elleri titrer, gözleri bulanıktı ama zihni keskin bir bıçak gibi işlerdi. Torunu Zeynep şehre gidip öğretmen olmuştu ama yaz tatilinde köye dönmeyi adet edinmişti. Zeynep modern dünyanın ışıklarıyla büyümüş, köyün batıl inançlarını gülünç bulan bir gençti. "Nine, bu çağda hala cinlerden, perilerden bahsediyorsunuz," derdi alaycı bir gülümsemeyle. Fatma Nine ise sadece susar, başını eğer, göreceksin diye mırıldanırdı. O yaz Zeynep köye geldiğinde hava her zamankinden ağırdı. Gökyüzü gri bir örtüyle kaplanmış, rüzgar çam dallarında uğuldayarak dolaşıyordu. Köy meydanındaki çeşme kurumuş, sığırların sesi bile kesilmişti. Zeynep bu sessizliği garipsedi ama üzerinde durmadı. İlk gece ninesinin evindeki tahta sedirde uyumaya çalışırken bir ses duydu. Tık, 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 sanki biri pencereye vuruyordu. Gözlerini açtığında odada gaz lambasının titrek ışığından başka bir şey yoktu. "Rüzgardandır," diye geçirdi içinden ve uykuya daldı. Ertesi sabah Fatma Nine kahvaltı sofrasında Zeynep'e uzun uzun baktı. "Dün gece bir şey duydun mu?" diye sordu. Zeynep omuz silkti. "Pencereye vuran dallar herhalde." Ninenin yüzü gölgelendi. "Dallar değil," dedi kısık sesle. "Oh, geldi." Zeynep güldü. "Nine, yine masallar mı anlatacaksın?" Fatma Nine cevap vermedi. Sadece çayını yudumladı ama gözlerinde bir korku vardı. Zeynep'in daha önce görmediği bir korku. Gün ilerledikçe köydeki tuhaflıklar artmaya başladı. Komşu evlerden biri gece yarısı kapısının önünde bir avuç tuz bulmuştu. Türk geleneklerinde tuz nazardan korur, kötü ruhları uzak tutardı. Ama bu tuz siyah ve ıslaktı, sanki topraktan yeni çıkarılmış gibi.
Bir diğer komşu, ahırdaki koyunlarından birinin boğazının kesildiğini ama etrafta tek damla kan olmadığını söyledi. Köyün imamı, cuma namazı öncesi hutbede "Şeytanın işi bunlar" diye bağırdı. "Tövbe edin, kapılarınızı kilitleyin." Zeynep bu söylentilere kulak asmadı. Akşamüstü ninesine inat köyün dışındaki ormana doğru bir yürüyüşe çıktı. Telefonu çekmiyordu ama fotoğraf çekmek istiyordu. Çam ağaçlarının arasında ilerlerken bir koku aldı. Yanık bir koku ama odun değil, daha keskin, daha iğrenç. Adımlarını hızlandırdı ve bir açıklığa ulaştı. Orada yerde bir daire çizilmişti. Topraktan değil, siyah, yapışkan bir şeyle yapılmıştı. Dairenin ortasında bir taş vardı. Üzerinde eski harflerle yazılmış bir şey. Zeynep Osmanlıca bilmezdi ama harflerin şekli bile ona huzursuzluk verdi. O anda bir çıtırtı duydu. Başını kaldırdığında ağaçların arasında bir gölge gördü. Uzun, ince, insan gibi ama değil. Kolları yere kadar sarkıyor, başı hafifçe yana eğik duruyordu. Zeynep'in kalbi hızlandı. "Kim var orada?" diye seslendi. Gölge kıpırdamadı ama Zeynep onun kendisine baktığını hissetti. Telefonunu çıkarıp fotoğraf çekmek istedi ama ekran karardı. Bir adım geri attı, sonra bir adım daha. Gölge hala hareketsizdi. Zeynep koşmaya başladı. Eve vardığında nefes nefeseydi. Fatma nine sedirde oturmuş tesbih çekiyordu. Zeynep'i görünce durdu. "Ne gördün?" diye sordu. Zeynep titreyen sesiyle ormandaki gölgeyi anlattı. Ninenin yüzü bembeyaz kesildi. "O karakonçolos," dedi. "Kışın gelir derler ama bu yaz bizi buldu." Zeynep, "Karakonçolos da ne?" diye sordu. Nine, Türk folklorunda anlatılan bir varlıktan bahsetti. Kimi onu cin, kimi şeytan bilirdi. Uzun kollu, siyah bir gölge. Köylere gelir, insanları izler, sonra birini seçerdi. Seçtiği kişi bir daha görülmezdi. O gece Zeynep uyuyamadı. Pencereden dışarı bakarken avluda bir şey gördü. Gölge evin önünde duruyordu. Bu kez daha netti. Yüzü yoktu. Sadece siyah bir boşluk. Zeynep çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Gölge yavaşça eve doğru yürüdü.
Kapıya vardığında tık, tık, tık. Zeynep ninesini uyandırmak için koştu ama Fatma nine çoktan ayaktaydı. Elinde bir bıçak, ağzında dualar. "Git buradan!" diye bağırdı pencereye doğru. Gölge durdu, sonra kayboldu. Sabah köyde bir cenaze vardı. Komşunun oğlu Ahmet kaybolmuştu. Kapısında siyah tuz bulunan evden çıkmış, bir daha dönmemişti. Köylüler Ahmet'in Karakonkolos tarafından alındığını fısıldaştı. Zeynep artık alay etmiyordu. Korku iliklerine kadar işlemişti. Ninesine sordu. Bizi neden izliyor? Fatma nine bir hata yaptık dedi. Yıllar önce bu köyde bir günah işlendi. Birini kurban verdik ama yanlış kişiyi. O günah geri döndü. Köyün laneti. Günler geçtikçe gölge daha sık görünür oldu. Zeynep her gece pencerede onu görüyordu. Bazen kapıyı çalıyordu, bazen avluda durup bekliyordu. Köylüler evlerine tuz serpti, dualar okudu ama işe yaramıyordu. Bir gece Zeynep rüyasında gölgeyi gördü. Yüzsüz varlık ona bir sesle hitap etti. Seninle konuşmak istiyorum. Zeynep uyandığında ter içindeydi. Ninesine anlattı. Fatma nine, konuşmak istiyorsa bir şey istiyor demektir, dedi. Ama sakın cevap verme. Zeynep dayanamadı. Bir sonraki gece gölge yine kapıyı çaldığında ne istiyorsun diye bağırdı. Sessizlik oldu. Sonra kapı şiddetle sarsıldı. Zeynep ninesinin kollarına sığındı. Fatma nine, aptal kız diye fısıldadı. Şimdi seni seçti. O andan itibaren Zeynep'in hayatı bir kabusa döndü. Gölge her an peşindeydi. Aynalarda, gölgelerde, rüyalarında. Köyden kaçmayı denedi ama yollar hep aynı yere, köye geri dönüyordu. Köylüler ondan uzak durmaya başladı. Lanetlendi, de dediler. Fatma nine son çare olarak eski bir ritüel önerdi. Gölgeyle yüzleşmek. Onunla konuş, ne istediğini öğren, dedi. Ama sakın ona bir şey vaat etme. Zeynep ormandaki dairenin olduğu yere gitti. Gölge onu bekliyordu. Ne istiyorsun? Diye sordu tekrar. Bu kez gölge cevap verdi. Sesi rüzgar gibi soğuk ve derindi. Adalet. Zeynep titreyerek sordu. Ne adaleti?
Gölge, "Köyün günahını," dedi. "Birini verdiniz ama beni kandıramadınız. Şimdi hepiniz ödeyeceksiniz." Zeynep ninesine döndü ve her şeyi anlattı. Fatma nine ağlayarak itiraf etti. Yıllar önce köyde bir cinayet işlenmişti. Bir kız haksız yere suçlanmış ve kurban edilmişti. Gölge o kızın intikamıydı ama neden ben diye sordu Zeynep. Nine, çünkü sen onun soyundansın dedi. O kız benim ablamdı. Zeynep dehşete kapıldı. Gölge ailesinin bir parçasıydı. O gece son kez ormana gitti. Gölgeye yalvardı. Beni al ama köye dokunma. Gölge bir an durdu. Sonra Zeynep'in elini tuttu. Soğuk, yapışkan bir his. Zeynep'in gözleri karardı. Sabah köyde kimse Zeynep'i bulamadı. Fatma nine sedirde oturmuş boşluğa bakıyordu. Avluda bir avuç siyah tuz vardı. Gölge gitmişti ama köylüler biliyordu. Bu son değildi, gölgenin dönüşü. Zeynep'in kayboluşundan sonra köyde bir sessizlik hakim oldu. Ama bu huzurlu bir sessizlik değildi. Aksine fırtına can nosici gibiydi. Köylüler kapılarını kilitlemeye, geceleri ışıkları söndürmemeye devam etti. Fatma nine torununun kayboluşunu kabullenmiş gibiydi ama gözlerindeki korku büyüyordu. Her gece tesbih çekerek dua ediyor, bitti mi yoksa daha mı kötü olacak diye mırıldanıyordu. Bir hafta sonra köyün imamı Hacı Hüseyin caminin kapısında bir şey buldu. Siyah bir ip düğüm düğüm bağlanmıştı. Türk geleneklerinde düğüm büyüyle ilişkilendirilirdi. Hacı Hüseyin ipi eline aldığında bir uğultu duydu. Başını kaldırdığında minarenin tepesinde bir gölge gördü. Uzun, ince, yüzsüz. İmam ipi yere attı ve camiye sığındı. O gece köyün her evinde aynı ses duyuldu. Tık, tık, tık. Fatma nine bu sesi duyduğunda yerinden kalktı. Zeynep geri dönmedi, dedi kendi kendine. O şey sözünü tutmadı. Köye bir mesaj vermek için komşularını topladı. Hepimiz günahkarız diye bağırdı. O kızı kurban ettiğimiz gece hepimiz oradaydık. Hepimizin eli kana bulandı.
Köylüler başlarını eğdi. Kimse itiraz etmedi. Yıllar önce köyde bir hırsızlık olmuş, suç bir genç kıza Ayşe'ye atılmıştı. Kız masum olduğunu haykırmış ama kimse dinlememişti. Köyün ileri gelenleri bunu şeytana kurban edersek köy kurtulur demiş ve Ayşe'yi ormana götürüp bir ağaca asmıştı. Fatma Nine o zamanlar genç bir kadındı ve ablasını kurtarmak için tek bir kelime bile etmemişti. Gölge Ayşe'nin intikamıydı. Ama Zeynep'i aldıktan sonra bile durmamıştı. Köylüler bir plan yaptı. Gölgeyi yatıştırmak için bir tövbe gecesi düzenleyeceklerdi. Herkes evinden bir eşya getirecek, bunları ormandaki dairenin içine koyacak ve dua edecekti. Belki böylece lanet sona ererdi. O gece köylüler ellerinde gaz lambalarıyla ormana yürüdü. Fatma Nine önde gidiyordu. Dairenin olduğu yere vardıklarında herkes eşyalarını ortaya koydu. Bir tencere, bir yemeni, bir tesbih. Dualar okundu, Kur'an'dan ayetler yükseldi. Ama tam o anda rüzgar şiddetlendi. Lambalar birer birer söndü. Karanlık onları yuttu. Fatma Nine, "Geldi!" diye fısıldadı. Gölge dairenin ortasında belirdi. Bu kez daha büyüktü. Kolları ağaç dallarına kadar uzanıyordu. Köylüler çığlık attı ama kaçacak yer yoktu. Gölge yavaşça konuştu. "Adalet bir eşyayla alınmaz. Kan isterim." Ses kulaklarında çınladı. Köylüler birbirine baktı. Kimse ne yapacağını bilemedi. O anda gölge birini seçti, Hacı Hüseyin'i. İmam yere yığıldı, gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Gölge uzun kolunu uzattı ve Hüseyin'in göğsüne dokundu. Bir an sonra imamın bedeni küle döndü. Köylüler dehşet içinde dağıldı. Fatma Nine ayakta kaldı. "Beni al!" diye yalvardı. "Hepsi benim suçum." Ama gölge ona dönmedi. Yavaşça karanlığa karıştı. Köyün sonu. Ertesi gün köyde bir kaos vardı. Hacı Hüseyin'in ölümü herkesi çıldırttı. Kimisi köyü terk etmeye çalıştı, kimisi evine kapanıp dua etti. Ama gidenler geri döndü. Yollar yine köye çıkıyordu. Fatma Nine artık konuşmuyordu. Sadece sedirde oturuyor, boşluğa bakıyordu. Gölge her gece birini almaya başladı. Önce Ahmet'in babası, sonra Zeynep'in çocukluk arkadaşı Elif. Her kayboluşun ardından kapılarda siyah tuz beliriyordu. Köylüler son çare olarak bir hoca çağırdı. Hoca Mustafa, şehirden gelen, cinlerle uğraşmayı bilen biriydi.
Köye vardığında havadaki ağırlığı hissetti. "Bu sıradan bir cin değil," dedi. "Bu bir intikam ruhu, kanla besleniyor." Fatma Nine'ye dönüp "Ne yaptınız?" diye sordu. Nine her şeyi anlattı. Ayşe'nin ölümünü, kurban edilişini, köyün günahını. Hoca, "Bu ruhu ancak kanla durdurabilirsiniz," dedi. "Ama bu kez doğru kişiyi vermelisiniz." Köylüler birbirine baktı. Kim ölecekti? Kim kendini feda edecekti? Tartışmalar başladı, bağırışmalar yükseldi. Fatma Nine ayağa kalktı. "Ben," dedi. "Bunu ben başlattım, ben bitireceğim." Hoca bir ritüel hazırladı. Ormandaki dairenin etrafına tuzla bir çember çizdi. Fatma Nine'yi ortaya oturttu. "Seni alırsa köy kurtulur," dedi. "Ama emin misin?" Nine başını salladı. "Zeynep'im gitti, ablam gitti. Benim vaktim doldu." Gece yarısı gölge geldi. Fatma Nine gözlerini kapadı. Gölge ona yaklaştı. "Adalet," diye fısıldadı. "Nine, al beni, hadi." Gölge kolunu uzattı ama o anda bir şey oldu. Dairenin içinden bir ışık yükseldi. Zeynep'in sesi duyuldu. "Nine, hayır!" Gölge geri çekildi. Zeynep dairenin ortasında belirdi. Yüzü solgun, gözleri çökmüştü. "Ben ölmedim," dedi. "O beni aldı ama bırakmadı. Köyü istiyor." Fatma Nine torununa sarılmak istedi ama Zeynep'in bedeni saydamdı. "O hepimizi alacak," diye fısıldadı Zeynep. "Kaçamazsınız." Gölge tekrar yükseldi. Bu kez daha güçlüydü. Tuz çemberi dağıldı, hoca yere yığıldı. Köy karanlığa gömüldü. Sabah olduğunda köyden geriye hiçbir şey kalmamıştı. Evler, ağaçlar, insanlar, hepsi yok olmuştu. Sadece ormandaki daire duruyordu. Ortasında siyah bir taş. Yıllar sonra o bölgeye gelenler havada bir uğultu duyduklarını söylediler. Tık, tık, tık. Gölge hala oradaydı. Adaletini almıştı ama doymamıştı.